Herkese merhaba. Bir markete geldim. BİM'de bu salı neler mi var, neler mi gelmiş? Hadi bakalım. Tatın domates salçası 4300 gram 38,95. Fıçı markasının lahana turşusu 2500 gram 17,90. Yine Fıçı markasının salatalık turşusu 2550 gram 13,90. Pardon, karışık turşuyu yanlış söyledim. Fiyatlar üstte biraz karışık görününce. Karışık turşu 15,90. Lahana turşusu 17,90. Yine Fıçı markasının. Bu arada ambalajları da cam, onu da belirteyim. Lahana turşusu 2500 gram 17,90. Efsane markasının baldo pirinç 5 kilogram 38,90. Evet, bizim ihtiyacımız vardı ama ağır olduğu için eve götüremem. Akşam biz de gelip alalım, kalırsa tabii ki. Orkide'nin ayçiçek yağı 5 kilogram 37,90. Yine Efsane markasının pilavlık ithal pirinç 2500 gram 8,90. Lavancı Gu İrit 16 dilim 300 gram cheddar peyniri. Burger dilimli peynir 15,90. Pervin markasının geleneksel tereyağı 950 gram kovada 42,90. Dana kangal sucuk fermente 500 gram Namet markasının 25,90. Onlux markasının kendin yap ikili kendin yap pizza tabanı 360 gram 3,95. Başyazıcı markasının Kayseri'den sofranıza kavurma dana kavurma 250 gram 18,90. Amasya markasının et ürünleri yemeklik dana pastırma 200 gram 16,90. Çiftçi markasının şehriyeli bulgur 500 gram, pardon 1000 gram 5,50 kuruş. Hazırda şehriyesi de var. Hemen kavurup sıcak su aktarınca yeterli oluyor. Börülce 500 gram 6,95. Chia tohumu 250 gram 6,95. Yine Çiftçi markasının. Simbat markasının kavrulmuş tuzlu sivri fındık içi 400 gram 24,90.
Dardanel ton klasik Akdeniz mucizesi ikili paket 8,95. Oba markasının makarna renkli, ıspanaklı, domatesli, sade olacak şekilde 350 gram 2,45. Bir de tam buğday olanı var. Yine aynı fiyat 2,45. Efsane markasının 2 kilogram unu 6,95. Yine Kapadokya kavılca unu tam tane öğütülmüştür. 1000 gram 10,95. Tat markasının ketçap ve mayonez. Ketçap 900 gram, mayonez de 750 gram. Adet fiyatı 8,95. Yine Tat markasının sos çeşitleri barbekü sos, acı barbekülü sos ve mango köri sos. Bunlar da 5,95 tekli fiyatı. Yine Tat'ın Meksika fasulyesi 410 gram 4,95. Kemal Kükrer'in ballı elma sirkesi 375 milim 6,95. Sultan Bağları markasının vişne ekşisi sos 10,95 250 milim. Oba markasının Yıldız Şehriye 500 gram 2,45. Bir de kuskus var. Yine o da 2,45 500 gram Oba markasının. Yine Oba markasının makarna çeşitleri 500 gram 2,25 kuruş. Yüksük olanı var. Charleston olanı ve mantı şeklinde olan çeşitleri var. Hepsi tek fiyat 2,25 kuruş. Yine Çiftçi markasının iç bakla var. 500 gram 6,95. Geçen haftalardan kalan ürün var. Kaş kirpik serumu 8 milim 29,95. Penti markasının külotlu çorap ince mat 15 deniye 4,50 kuruş. Yine geçen hafta kalan ürünlerden. Miss Coco markasının bayan dantelli silip 9,95, 2 adet içinde var. Geçen haftadan kalan ürün puf yelek bebekler için 9 ay 3 yaş arası 17,90, böyle açık pembe olanı var. Bir de pembe olanı.
Bir de böyle puf pantolon var, pijama. Ama onun fiyatını göremedim. Bu da yine geçen haftadan kalan ürün. Bir tane kalmış lacivert. Casilda Home'un bebek nevresim takımı. %100 pamuk 44,90. Ayıcıklı. Bebekler için kundak havlusu 75'e 75. Şöyle beyaz rengi 15,90. Bir de şöyle yine pamuklu pembiş bir bebek battaniyesi kalmış ama onun fiyatını göremedim. Çünkü geçen haftadan kalan bir ürün. Bebek reflü yatağı 49,90. Bir tane kalmış geçen haftadan. Wi-Fi sistemi var. 3 yıl garantili 149 TL. Ülker Metro bal kaymak yer fıstığı 36 gram 1,5 TL. SM markasının şeftali marmelatı var. 370 gram 5,95. Markasının simli vücut parfümü 150 milim 9,95. Alex Aben Paris Mat Ruj 12,95. Bir de kırmızı rengi varmış. L'Oreal Paris'in çift etkili göz ve dudak makyaj temizleyicisi. İki etki bir arada. 125 milim 17,90. LED ışıklı makyaj aynası geçen haftadan kalan Natural Love'ın ama fiyatını göremedim. Yine Natural Love'ın mermer tabanlı takı askılı 12 pardon 19,90. Yine Natural Love'ın mermer deseni makyaj çantası 12,90. Işıl markasının sıvı sabun zeytinyağlı 2,5 kilogram ve bir de böyle vanilya olan var 10,95. Mörbi krem limon kokulu temizleyici 750 milim 4,25. Leylak ve gardenya olan çeşidi de var. Gül ve manolya. Işıl markasının zeytinyağlı doğal sabun 4 kalıp var. 6,95. Mis gibi kokuyor bunlar. Bunların kokusuna bayılıyorum. Yine Işıl markasının sıvı sabun çeşitleri. Zeytinyağlı, manolya ve vanilya olanı var. 750 milim 12,95.
Romstar markasının oda ve kumaş kokusu lavanta bahçesi 400 milim 6,75. Yağmur sonrası koku. İnci etkisi olan şöyle 3 koku mevcut. Pardon, ışıl sıvı sabunlar 4,75. Bana da çok şey gelmişti. Gramajı 750 milim. Evet doğru, etikette farklılık gördüm. 12,95 bana da çok gelmişti. 4,75. Eyüp Sabri Tuncer'in sıvı sabun etiketiyle karışmış. Evet, doğal zeytinyağlı sıvı sabun Ekonomik Boys Eyüp Sabri Tuncer'in 750 milim 12,95. Duru markasının Okyanus esintisi duş sabunu 4 kalıp var içinde 12,95. Bir de zeytinyağı özlü olanı var. Bunlar da mis gibi kokuyor. Ve gerçekten bu kokuyu çok seviyorum. Akes beyaz sabun kokulu yüzey temizleyici 5,25. Çok güzel kokuyor. 1500 milim. Bir de bunun lavanta kokulu olanı var. Evet, bu hafta salı BİM'de bu ürünler vardı. Geçen hafta kalan olan ürünleri de tanıttım. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.